Hayır, bekle dur, bekle dur. Heh, tamam o zaman. Hoş geldiniz. Evet, bugün ne yapıyoruz? Dart bir günümü yönetiyor videosu yapıyorum ve girişimi de Dart'a göre seçtim. Hoş geldiniz. Ne güzel bir girişmiş lan. Hep böyle gireyim videolara, değil mi? Hoş geldiniz. Evime davetlisiniz gibi. Hoş geldiniz. İlk olayımız kahvaltıda ne yiyeceğim? O yüzden kahvaltı seçeneklerimizi yazalım ve ona göre bir beslenelim bugün. Çikolata, ekmek artı süt. Bunu istiyorum. Bunu vurmak istiyorum. Bu gerçekten yıllardır yemediğim bir şey. Çok istiyorum şu anda. Videoyu bir dakikalığına durduruyorum. Eğer bu tarzda daha fazla video gelmesini istiyorsanız bu video eğer 200 bin like'ı geçerse bu tarzda bu seriden daha fazla video gelecek. O yüzden videoyu şu anda durdurmuşken hazır bir beğenirseniz hadi bakalım şimdi devam. Evet, bakalım neyi vuracağım. Benim isteğim yani bunların hepsi bana okey. İnşallah çikolatalı sütlü ekmeğe vuracağım, inanıyorum. Man! Bu ikisine de girmiş ki. Yani bu ikisine de girmiş şu anda. Tam ortaya geldi. Kararı o zaman sana bırakıyorum.
Bence mene aşk.
Mene aşk ne ya? Bu nedir ya? Neyse, menemen yiyoruz o zaman. Günün ilk öğününe karar verdi Dart. Hadi bakalım. Domates, yumurta, soğan, peynir. Evet, bu kadar malzemeyle bir menemen. Her hangi videomun içerisinde yumurta kırdıysam ve yayınladıysam bunu, o video çok izlendi. Demek ki bu video da çok izlenecek ha? Bu fırınlar değişik. Bu fırınlarda bak şuradan başlatıyorsun. Bu açıldı. Buna ver. Tamam. Yağ yok mu ya? İlk önce soğanı kesiyorum. Ağlamam gerekmiyor mu benim bunları keserken? Gözyaşı ver. Şimdi birazcık yağ dökelim üstüne. Obalay. Hadi bakalım minik soğanlar. Ama var ya, şu yemek yapımındaki en güzel şey şu soğanın kavruluşu. Burada niye çaydanlık var? Biz çay içmiyoruz ki evde. Hep şov. Domates doğrayalım bir de içine. Gel bakalım domates. Domates. Süzme peynire bayılıyorum ya. Peynir! Ben niye her attığım şeyi, bir tane çiğ köfteci bir adam vardı böyle. Çiğ köfte diye bağırıyordu atarken. Niye her attığım şeyi onun gibi yapıyorsam ama güzel. Peynir! Ben dediğim gibi bir videoda yumurta kırılıp da o videonun izlenmediğini görmedim ya. 1 milyon. 2 milyon. 3 milyon. 4 milyon. Bu videonun 4 milyon izlenmesi var net. Şimdi karıştıralım. Evet. Bunu yiyeceğim ama kaşık yok, çatal yok. Neyle yiyeceğimi seçmek için dart atacağım. S'yi vurursam sushi çubuklarıyla, Ç'yi vurursam çatal bıçakla. Bismillah. Piyasaya geldi ya. Yani bunu da nasıl yiyebilirsin ki menemen abi?
O aslında yeniyor ha. Yani bu çubuklar yediğiniz şeyi yavaş yemenizi sağlıyor. Gerçekten çıldırmak üzereyim. Yarım saattir yemedim bir menemeni ya. Gerçekten çirkin görüntüler oluştu. Ne zor bir şeydi, lanet olsun ya. Neyse, devam edelim. Şimdi sıradaki olayımız, dışarı çıkacağız ve kombin için dart atacağım. İlk tişört için atıyorum. Yeşil. Yeşil dedik ve üstüme yeşil giydim. Şimdi ikinci pantolona geçiyoruz. Pantolon için atıyorum. Kırmızı. Ve gerçekten çok garip bir kombin olarak ilerlemeye devam ediyor bu. Ceket için atıyorum. Siyah. Yani gerçekten tamam, ceket oldu. Yeşille uydu. Ama alt çok komik ya. Şimdi çorap seçelim. Zibilyon tane çorabım bana. Çorap. Mavi ya. Ne alaka ya? Mavi ne alaka ya? Mavi çorap bir bu var. Tek mavi çorabım da bu, lanet olsun ya. Belki ayakkabı kurtarır, gelin. Şimdi buraya marka yazacağım. Allah'ım lütfen Puma gelsin ya. Marka reklamı yapmıyorum ama tek uyum sağlayabilecek o şu anda. <laughs>
Cam kırıldı.
Cam kırıldı lan. Oğlum bu nasıl değişecek? Hadi. Balenciaga hayır ya. Yok abi, çok kötü oldu. Şarlatan gibi gezeceğiz etrafta ya. Yeni bir tarz, yeni akım. Dansım da böyle olur. Böyle dans ederim sokakta. <laughs> Nasıl olur? Şöyle dans etsem sokakta para atarlar oğlum bana deli diye. O zaman hadi gidelim. Nissan Navara'mız bizi gideceğimiz yere götürüyor ve aynı zamanda erkek gibi dartımız da tutuyor. Muhteşem bir araba. <laughs> Geliyor. ILS. ILS'i vurduk. O zaman ILS'e gidiyoruz. Evet, ilk defa gelmişim gibi. Kameraman içeride, ben yeni giriyorum tabi. Tamam, filmimiz bu arada ilk film. Netflix'te yayınlandı. Çok çirkinim burada. Bu film çok güzel ha, haberiniz olsun. Bu şey ikinci filmim, bilmeyen varsa bilmiyorum. Filmi dünyanın en salak zamanında çıktık. Bayramda film çıktık ama Netflix'e falan çıkınca çıkacakmış diye duydum. Yani inşallah <laughs> doğrudur. O zaman izleyin mutlaka bak. Hadi. Mobil oyun oyna. Mobil oyun. <laughs> O zaman size yeni çıkmış bir oyunu önereyim. COD, yani Call of Duty'nin yeni oyunu, mobil oyunu çıkmış. Ana ekranda çok güzel bir karakterimiz var. Bunu özelleştirebiliyoruz tabi. Değişik silahlar açabiliyoruz zamanla. Mesela bende M4 var. Buna özel eklemeler takabiliyoruz. Mesela bunu takalım. Tak. Bir tane susturucu tak. Mesela şu anda level atlattım silahıma, yeni şeyler açıldı. Mesela karakterimi de değiştirebiliyorum. Şu anda bende açık karakterler bu üçü. Bu karakterlerin özellikleri de var tabii ki farklı farklı. Beni de arkadaş ekleyebilirsiniz. Oyunda adım Enes Batur. Farklı oyun modları var. Burada seçim yaparak istediğiniz oyun modunu oynayabilirsiniz. Ben normal oyun modunu oynayacağım. Normal klasiğini oynayacağım. Battle Royale modu var. Team Deathmatch modu var. Normal klasik bomba modları var. Bayağı bir optimizasyonu var yani telefonunuzda kasmayacağını düşünüyorum. İndirin oynayın. Başladı ve grafikleri şu anda güzel. Oyun bedavaymış arkadaşlar. Bedava oyunu aşağıdan direkt indirip oynayın. Mesela gel kardeşim.
Güzel, ilk killimizi aldık. Uğur getirdi, Uğur. Bir de kodun bildiğiniz gibi en öne çıkan yanı adam öldürdükçe tam ortada gördüğünüz özel yetenekleriniz açılıyor. Mesela özel yeteneğim füze atma şu anda. Bir tane füze atacağım milletin kafasına. Şurada adam var, kafasına füze gidiyor onun. Ay! Mesela o öldü. Yani güzel markalardan çıkan oyunlar güzel oluyor. Activision markasının orijinal oyunu, mis gibi oyun yani. Oynayabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Nasıl lan? Bütün adamları ben vurdum. Nasıl kaybettik? En iyi ikili gösteriyor abi. Tam Call of Duty ya. Oyunun en iyisini gösteriyor. İyi ki bir kazandığın hareket yapıyorlar hemen. Battle Royale açılmadı bende daha. 7 level'da Battle Royale açılıyormuş. Mutlaka oynayacağım. Battle Royale zaten şu anda dünya genelinde en çok oynanan şey. Siz de oyunu hemen aşağıda indirip oyunu ilk oynayanlardan olun bence. Aşağıda linkleri var. O zaman videoya devam edelim. Bu kadar yeter. Sırada ne yapacağım var? Yani faaliyet olarak ne yapacağım dayız sıra olarak. Yani ne yapabilirim? TV izle, evi temizle, oyun oyna, dedikodu yap, tel şakası, stalk. Hadi senin için bir de spor yazıyorum ha. Spor da yapmak istemiyorum şu video çektiğim günler. Çok işkence oluyor ya. Buraya ne yazayım? Koşu. Ya ben salak mıyım? <laughs> Niye böyle atıyorum ben, sinir oldum. Sıfır dart yeteneği ya. Hayır, hayır, hayır. Stalk, stalk, stalk. Stalk geldi, bakma, bakma, stalk geldi. Spor geldi ya. Ya ben o kadar şey var ya. Evi bile temizlemeye razıydım. Salak gibi spora gideceğim şimdi ya. Hayır ya, hayır ya. Her gün gidiyorum zaten ya. İsyan lan, isyan. İsyan. Düşmedi ya. Kaç kere vurdum. Geçen videoda İrem Sak hareketim bayılmış, sevilmiş. Nasıldı? Şöyle ben şurada çalıştım bu videoda daha önceden. Gençliğim bak talan oldu. Oldu gerçekten, gençliğim talan oldu. YouTuber olarak gençliğimi heba ettim. Nişantaşı Üniversitesi'nin kampüsündeyiz. Şurası da bizim ofisimiz. Görüyor musun bak buradan? Eski sinema televizyon sınıfı, yani benim şu anda okuduğum bölümün sınıfı. <laughs> Okuduğum bölümün sınıfını aldım. <laughs> Nasıl ama? <laughs> Dersleri geçemedi, sınıfı aldı. Dam dam dam. Tabii geçiyorum tabii ki dersleri. Çünkü bildiğiniz gibi radyo televizyon okuyup kendi filmini çeken bir adam sınıfta alabilir yani, değil mi? Nişantaşı seviliyorsun. Şimdi sporda hangi bölgeyi çalışacağımızı dart atarak karar veriyoruz. Kolay bölgeleri ben yazacağım sıra sıra. Ben kol yapacağım. Ön kol, arka kol, göğüs, sırt, crossfit, plyometrik diye bir şey yazdı. Ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Omuz artı yürü, yürü, yürü. Onun tabiriyle yüre.
Yürü.
Yüre. Benim isteğim arka artı ön kol. Kol çalışmak istiyorum. Allah'ım bana ön arka kolu lütfen esirgeme. Vurdum. Vurdum da sekti. Vurdum. Spor iptal galiba. Bak değdiği yer kabul. Allah bela.
Vurdu.
Vurdum vallahi, vurdum sana yemin ederim vurdum.
Yo ben gol yo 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 kabul edemem. Kabul edemem.
Vallahi vurdum, billahi vurdum.
Vallahi billahi kabul edemem.
Vallahi billahi vurdum.
Vurdu vurdu
Yo ben
Bak
düşene kadar.
görmedim.
bak bak. Aç aç kayıtları aç.
Kamera kayıtlarında var.
Kamera kayıtlarında var orası.
Kamera kayıtlarında var.
Yok bir daha tekrar.
Replay alıyoruz.
Evet vurdum.
Vuruldu.
Aslında
Vurdu hocam.
Vurdum.
ben görmediğim için tekrar vurmak lazım.
Ya ne görmedin? Spor salonunda gözlük takıyor görmedim diyor ya.
Hayır.
<laughs> Görseydim bana ne? Hadi ön kol arka kol hadi bakalım.
Hocam şike yapıyorsunuz.
Yapacak bir şey yok ama elimden gelen onu öldürmeye çalışıyorum. <laughs> Söz veriyorum. Burada ambulans çağıracağım, bunu götüreceğim. <laughs>
Ya ben niye video çekerken spor yapıyorum ya? Vallahi ağlayacağım şimdi.
Yok.
Yapmak istemiyorum ya, ben video çekiyorum. Ver pozisyonu ver. Ve popo dışarı ne oluyor? Kaymak gibi. Kaymak geliyor bak.
Pozitif, pozitif.
Pozitif. Bakmayın koluma. Çekme oraları, çekme, utanıyorum, çekme oraları. Kollarım acıyor ya. Ama dediğim gibi vücudun final halini klipte göstereceğim. Klipte aralıkta çıkacak. Oğlum vallahi ben sporu sevmiyorum ya. <laughs> Ama yapıyorum işte. Sevmek zorunda değilsiniz her şeyi. Ama benim felsefem her zaman sevdiğin şeyleri yap değil miydi? Kendimle ne ara çekişmeye başladım. Kaslar neyle oluyorsunuz sanıyorsunuz? Protein tozu oğlum. Bunu bir içiyorsun 10 kat kas çıkıyor. İçecek gücüm bile kalmadı ya. <laughs> Hadi gidelim. Evet şimdi atış yapıyoruz. Karnımız acıktı. Kahvaltıdandır bayağıdır bir şey yemedik. O yüzden dart atacağım.
Bence şu şeye yazsa arkada.
Heh, tamam. Muhteşem değişiklik geldi.
Rejiden.
Atıyorum. Ki hiç fark etmez aslında. Sadece ekmek biraz sıkıntı. Aç kalabiliriz. Börek. Yani börek benim son zamanlardaki alışkanlığım oldu galiba. İyi börek yiyelim o zaman. Evet börekçimize geldik ve börek yiyeceğiz. Şu anda gene mutluyum. Gene diyeti bozdum lanet. İçinden geçtiğim bir video olacak diyetin ama buna değer, böreğe değer. Burada ne var? Aşk için çal diyor. Hadi. <laughs> Aşk için çaldım. Abi ne var burada aşk için? Beni bir aşklasan yani ben spor yapıyorum ve benim şekerli şeyler yemem yasak. Şekersiz ne var?
Şekersiz böreğimiz var, peynirli böreğimiz var.
Şekersiz börek var mı?
Evet.
Ama kalori var onda da. Ay bir şey olmaz. Bana peynirli börek, cheddarlı börek.
Okey.
Cool bir şeyler. Bir de şu tatlıdan istiyorum.
Hani tatlı yasaktı sana?
Beyaz çikolatalı börek.
Hani tatlı yasaktı sana?
He?
Hani tatlı yasaktı sana?
Ne abi?
Tatlı yasaktı sana?
Ha tatlı yasak. 3 kere anlamadım bilerek, fark ettin mi? <laughs> Beyaz çikolatalı börek istiyorum bir de. Aşk için börekle beni abi.
Hadi bak bak bak, şov geliyor şov. Cheddar'ı dök abi, daya daya, bir şey olmaz.
Sen yemiyorsun.
Aman be. Vay. Ben yemiyorum. Yemeliymişim böyle şeyleri. Ya dünyada tadı güzel olan her şey niye kilo aldırıyor? Niye şişmanlatıyor? Niye böyle zararlı? Bu güzel güzel olan şeyler seni kaslı yapıp fit yapsa güzel bir dünya olmaz mı? Ha? Sen yiyorsun ama. Diyet yandı galiba.
Bir şey olmaz.
Allah'ım şükürler olsun. İyi ki bu videoyu çekebiliyorum. İyi ki bu yemeği yiyebiliyorum. Şimdi kamera çarpıldık, vallahi çarpıldık. Kamera düşüyordu. Tamam yemiyorum ya, kusura bakmayın. Ceketimi de attım. Hadi hadi geliyor bak. Elim ayağım titriyor. Bu baklava mı bu?
Soğuk. Soğuk baklava. <laughs> Diyarbakır yöresine ait. Bildiğimiz baklava.
Diyarbakır'dan.
Ancak üzerine böyle sıcak çikolata döküyoruz.
Bu güzel bir yemek terörü oldu.
Şarkısı yiyor musunuz?
Bayılırım. Yanarız, yakarız, yakarsın.
Elimize döksek ayıp olur mu çocuklar bunu?
Hiçbir şey olmaz. Elin temiz de abi, ben inanıyorum. <laughs>
Nusret'inki temizle benimki kirli mi olacak?
O da doğru diyorsun.
<laughs>
Elinden tuz döküyor da hiç düşünmemiştim ben bunu ya. Yandık yandık. Vallahi bağımlılık yapar bu ya. <laughs> Ben bağımlılık yapar. Yorumlarda gelecek şov yapıyorsun şerefsiz, biz yiyemiyoruz diye. O yüzden şöyle bir şey yapalım. Şef Böreği bu videoyu izleyip gelen ilk 100 kişiye %20 indirim. Tamam, size özel yap. Yiyin. Düşünüyorum yani sizde. Şu an aklıma geldi, şu an söyledim. Bir de şov yapmıyorum. Ben tatlı yiyemiyorum normal hayatımda. Sadece videolarda yiyorum. O yüzden <laughs> çok hoşuma gitti şu an. Vücut alışık değil. Vücudumu biliyorsunuz göstereceğim. Vücudu ne zaman göstereceğim demiştim. Final vücudunu, yani vücut değişimimi. Çünkü before çok kötü. Before eski hali vücudun çok kötü. Acayip kötü. Göbekli böyle lanet olsun. Her gün bir tane bundan yiyordum. Sağlıksız besleniyordum falan. Şu anki vücudun yeni hali 2 ay sonra falan gelecek. Aralıkta şarkı klibimiz yayınlandığında gelecek. O zamanı bekleyin. Değil mi? Kaç tane baklava olacak?
Bu baklava la.
<laughs> Başaramazsak bundan da açacağım.
<laughs> Bu fizyolojiye bağlı ama bence 4 tane baklava.
Benim genlerimde zaten 4 tane baklava var. 6 tane bizim sülalede baklavası olan insan yok. 7 sülale incelettim, bir tane kaslı fotoğrafımız yok. Ben çıkacağım arada. Böreğimizi yedik. Böreğimizi yedikten sonraki faaliyetimizi seçmek için buraya bir şeyler yazdım. Rastgele yazdım. Alışveriş, kıyafet alışverişi, ayakkabı alışverişi, market alışverişi, story çekmek, bowling, PlayStation 4 oynamak falan salladım, her şeyi attım. Artık canım sıkıldı, ben ne yapacağım ya? Kıyafet alışverişi. O zaman kıyafet alışverişine gidiyoruz. Ya evde PlayStation 4 oynasaydım niye gene dışarı çıkıyorum ki ben salak gibi ya. Of of of. Ay! Neyse. Evet, kıyafet alışverişi için Breezy'ye geldik. Burası güzel, çok hoşuma giden şeyler var. Hesaplı gidip seçip alalım o zaman yani. Bana çok fazla kaymasını istemiyorum. Bu video zaten çok daralttı beni. Bak giymiş hemen. Neon neon parlıyor, ne kadar mutlu adam. Tam senlik olmadım ya, ne kadar yakıştı. Ben sadece kendi favorilerimi göstereceğim. Kendi tarzımda giyeceğim şeyleri. Şu tipe uymuyor tabii ama çoraplarıma biraz uyuyor olabilir. Bak şu çok iyi. Rahat, kısa kollu. Ben böyle uzun kolluyu sevmiyorum. Çok kısa kolluyu da sevmiyorum. Bu onun arası. Arası bu oluyor işte. Bu muhteşem. Bunu alıyorum. Ne alırsam elimde taşıyalım. Var mı beğendiğin bir şeyler? Sana alayım bir okul pantolonu. Sana bir okul pantolonu alayım.
Ben okulu çok oldu bırakalı.
Okulu bıraktın mı sen kamera? Vay be, kameraman bile okumuyor Enes'i.
Evet.
Aa bak şu hoşuma gitti, ne diyorsun? Kaç puan? Yazın yorumlara, bu güzel mi? 10 üzerinden 9. Yok lan 8, abartmayalım. Çok mu <laughs> ben sen? Çok pe <laughs> Babam kızar benim öyle. Aa bak bu güzelmiş. Bunu böyle boynuna kadar kapatacaksın. Bir de şöyle oturacaksın. Oldu mu? <laughs> Aa bak tişörtleri güzelmiş. Bu tişört bayağı hoşuma gitti. Bol, böyle üstünde hayvan gibi böyle salaş duracak. Zayıf bir insanım ama yine de salaş durmasını seviyorum üstümde. Bu çok iyi. Bu da çok iyi. Bu da güzel. <laughs> Hepsinden alıyor. Ama bunların hepsi güzelmiş lan. Görgüsüz bir şerefsiz gibiyim şu anda. Alayım mı hepsini? Takım olarak bir tane alalım. Bayağı doldu aslında ya. Bu kadar yetmez mi? Ne diyorsun?
Güzel.
Bak bunun altına da ne giyeceksin? Beyaz bir şey giyeceksin. Beyaz bir pantolon veya siyah bir pantolon ama beyaz daha güzel olur, böyle parlarsın. Bu çok iyi, bu çok iyi. Transparan kollar falan. Tedirgin etti beni. Gel. Bayağı döşedim aslında. <laughs> Yetmez mi bu kadar? Al reis. Ben bunları alacağım. Bunlar benim. Kel adam neler yapıyor? Çıkarmış çorapları, rahatla bak. Ne yapıyorsun? Boxer bunlar. Paket paket boxer. Ver boxer ver. Bana large lazım. Bana large boxer.
Bu X'ler small small.
Large büyük. <laughs> X large'da değiliz yani. Benim bacaklarım, pantolonum küçük olabilir ama alt kısım büyük, large. Large bütün boxer'ları alalım. Hadi. Çizgili. Ha, bu kadar yeter. Bak ayak dansı yapayım. <laughs> Beğendin mi?
Oldu.
Hoşuna gitti, sevdin.
Güzel. Güzel.
Bu güzelmiş, bu çok seksiymiş. Bu beni titretti böyle. Bunu giyen birisini görsem kız olsa titretir. Ama saçma olur kıza da. Bu kadar yeterli gibi ya. Keltoş.
Baba Mekoş.
Baba ne koy. Al bak sana nasıl olacak bu?
Küçük gözüküyor.
Değil, hiç küçük değil. Yırtma lütfen. <laughs> Parıltılı hayatları seviyorsun. Bu parıltılı hayatı sen istemedin ama sahip oldun.
Todo pecho frío se cría en el río, teniendo lo suyo, enseñando lo mío.
Kayıp.
Bak şurada pota varmış. Sence smaç basabilir miyim, basamaz mıyım? Ya.
Basabilirsin.
Basarsam bedava mı?
Bedava.
Bak smaç basarsam potaya bedava her şey.
Da düşmez inşallah ama bedava.
Potaya smaç basarsam bedavaymış her şey. Ya bugünü bekliyordum falan. Geliyor. Şu hareketi yapabilir misin? Hadi yap.
Ben de yıllardır bu anı bekliyorum. Nasılım?
<laughs> Evet, gene yorumlarda gelecek şerefsiz YouTuber alışveriş yaptın, her şeyi kendine alıyorsun diyeceksiniz. Evet, kendime alıyor olabilirim ama size de alıyorum. Yanda çıkan Brezil'in Instagram sayfasındaki son postu beğenip altına 3 arkadaşınızı etiketlediğinizde ve sayfayı takip ettiğinizde benim aldığım şeylerden size çekiliş yapacaklar. 20 parça şey aldım, yani en az 20 kişiye güzel bir şeyler çıkacak. Ben olsam katılırdım.
Daha ne olsun? Daha ne olsun?
Değil mi? Anlaştık. Attım ama kabul etti direkt.
Anlaştık.
Güzelmiş. Keşke daha fazla söyleseydim. Evet, alışverişimizi yaptık. Umarım size de güzel şeyler çıkar. Güzel. Devam edelim o zaman. Zaten daha ne kadar devam edecek ki bu video? Düşünsene, bir ayımı dartla yönetiyorum videosu. Eğer bu videoya 1 milyon like gelirse bir ayımı dartla yöneteceğim. Gelmez ki.
<laughs> İmkanı yok. Ama salladım. Evet, o zaman eve gidelim artık, yoruldum yeter. Artık yoruldum ya. <laughs> Gerçekten saat 11 oldu. Ne yapabiliriz ki bu saatte? Yazıyorum. TV izle, PG oyna, uyu, uyuyayım. Ne bileyim, duş al. Son faaliyetim bu. Bir tane daha uyu yazıyorum. Uyumak istiyorum sonra. PS4 oyna. Geceleri ak. Geceleri ak yazdım ha, gelirse bela. Sıkıntı video olur, sıkıntı. Geceleri ak gelirse artık artı 18 içerik. Videonun kalan kısmı Dailymotion'da olur. TV izle. TV izle çıktı. Oh, favori aktivitem televizyon izlemek. Bu da son olsun artık, yeter be, yeter la. Yeter la. Düşsene lan. Yeter ya, yoruldum ya. Gelin o zaman televizyon izleyelim. Mimarlık yaptık buraya ama tam salon istediğim gibi olmadı. O yüzden hala ev vlogunu çekmiyorum. Bu salonu değiştireceğim. Çok hoşuma gitmedi salon. Yeni bir şeyler yapacağım. Kurgu odasına da falan da filan da. Şimdi bak nasıl ortam yapacağım bak. Ben böyle uyuyorum bak ya. Yeah, fantazik ortam, fantazik ortam. Nasıl ama? Fantazik ortam. Girelim, ne izleyelim? Bu arada Netflix'te ayın 1'inde Gerçek Kahraman filmimiz yayınlanacak. Yani 1 Ekim'de. Bu video da 1 Ekim'de giriyor. Aynen, şu anda Netflix'te Gerçek Kahraman filminin yayında olması lazım. Açın izleyin. Eğer varsa tabii, bilmiyorum. Enes Batur. Hayal mi gerçek mi? Aç bakalım. 2 saat lan film. Oha, 2 saat film yapmışız ha. 2 saat film. Filmi kaydetmeyin diye şey çıkıyor Netflix versiyonunda. Çok saçma değil mi? Hepiniz hoş geldiniz. Bizimle burada sinema filmimizi telefon, kamera ve cihazlarla kayıt yapmamanızı rica ederiz diyor. Türk Ceza Kanunu'nda hapis cezası varmış. Lan sıçtık. <laughs> Kaydetmeyin yazıyor. Biz şu an kaydediyoruz ama filmde ben oynuyorum. Kanka diyeceğim ama yer kalmadı. İstersen kucağıma oturabilirsin. Diyeceğim. Hadi! Allah! Allah! <laughs> Filme bak be. Ne güzel film yapmışız AQ. Yalnız baksana, kafamı şöyle getir. Biraz farklılıklar var değil mi? Bir tombik bir suratım var. Bir de saçım burada zaten benim gerçek saçım değil bu şey peruk. Kendi filmini izlemek de garip oluyor ya. Bak bu sahnede ben playboy'um. Akıyorum. Akıyor! Enes Batur. Durumu inceleyelim. Şu para göz adam şu. Şu bana asılmaya çalışan kadın. Bu da hiçbir boktan haberi olmayan salak. Takıl kızla adamlarla paraları ye. Ne yapıyorsun ki yani? İyilik timsalisin sanki filmde. Kol kıllarım muhteşem ama değil mi bak? Kol kıllarımı bu mesafeden bile görebiliyorum bak. En büyük gelişme kol kıllarım olmuş galiba. Yani kolunu almakla hata yaptın diyenler varsa öyle bir hata yok. Öyle bir hata yok. Depresyon sahnesi, kafa 3 numara. Altın kelebek kazandıran sahne. Evet, böyle boş bir filmimiz vardı ama güzel izlendi, güzel gişe aldı. Bence bu filmin izlenmesindeki olay aradaki samimiyet ve olayların gerçek olması. Yani izleyiciye senaryo gibi gelmiyordu bu film. Sanki Benim şu an çektiğim bir videomdaki normal konuşmammış gibi hissettirdiği için bence bu film başarılı oldu. Prodüksiyon desen kötü tabii ki. Oyunculuk kötü. Çok kötü şey var filmde ama bence insanların sevmesinin sebebi oldu. İkinci filmde çok yanlış zamanda çıktı. İnsanların çoğu ikinci filmi görmedi. Netflix'te çıkınca da ikinci filmi izlerseniz aradaki farkları görürsünüz, ne kadar kalite farkı olduğunu. İkinci filmi daha çok seveceğinize inanıyorum. Ama üçüncü filmde <laughs> üçüncü film çok farklı olacak çünkü üçüncü filmde Türkiye'de denenmemiş bir şey yapacağım. Üçüncü filmde bir senaryo olmayacak. Bir gelişi güzel, baştan sona belli olan bir şey olmayacak. Üçüncü film tamamen bir macera hikayesi olacak ve filmde tamamen kendim olacağım. Bütün cümleleriyle. Ne olduğunu şimdi söylemeyeceğim. Üçüncü filmi bekleyin ama ikinci filmi de izleyin. Evet, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Dart videosundan daha fazla istiyorsanız beğenin. Yanda çıkan videoya tıklayarak diğer videolara gidebilirsiniz. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Bitti video. Gerçekten ağzıma sıçıldı. Saat 12, akşam 12. Saat 12'de başladık. 12 saattir video çekiyoruz. Bu kadar. Hadi git. Kapat artık, ne bekliyorsun? Bay bay.